Refik Korkmaz eğitimlerini online alın. İlk gün birinci modül videolarımızı izleyin. Birinci modülünüzü bir günde sekiz saatte tamamlayın. İkinci gün ikinci modül eğitimlerimizi izleyin. İkinci modülümüzü sekiz saatte tamamlayın. İkinci günün sonunda online eğitiminizi tamamlayın. Refik Korkmaz eğitimlerinin birinci modül ve ikinci modül eğitimlerini verme hakkı kazanın. Online eğitimimizi iki günde tamamlayın. İki günün sonunda eğitmen olun. Hem birinci modül hem ikinci modül eğitimini verin. Online eğitime katılmak için asistanım Emiş İspir'i hemen arayabilirsiniz. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Online eğitimlerimizi iki günde tamamladıktan sonra eğer iştahınız varsa ve canınız istiyorsa ve bu alanda kendinizi çok daha ileriye götürmek, geliştirmek istiyorsanız bugüne kadar dört yılda yedi yüz elli tane eğitim verdim. Tüm eğitimlerimin videolarını baştan sona çektim. Tüm bu eğitim videolarını yine online eğitim grubunda paylaştım. Ha. Vaktiniz var, iştahınız var, kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu yedi yüz elli eğitimi de izleyin. İki eğitimle eğitmen olabiliyorken, iki eğitimle bizim eğitimimizi tamamlayabiliyorken yedi yüz elli eğitimi izleme şansı, güzelliği de sizlere fazladan sunuyorum. Ve sizlere sunduğum bir başka güzellik daha var. Bugünden itibaren dünyanın neresinde gelecekte eğitim verirsem vereyim, onların da baştan sona kayıtlarını videolara yükleyeceğim ve online eğitim grubunda paylaşacağım. Online eğitim alanlar oradan da izleyebilecekler.
Refik Korkmaz online eğitimlerine katılın. Godzilyon yıllar sonrasının bilgilerine ulaşın. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Hoş geldin. Gel bakalım. Hı hı. Hoş geldin Kedoş. Ne? Ne oldu sana? Ne oldu lan? Hmm. Ay ay. Nasıl da kedicikmiş. Online eğitimlerimizi biliyor musun sen? Bak, iki günde bizim eğitmenimiz olabilir online eğitime katılanlar ve geçmişin yedi yüz elli tane eğitimini izleyebilirler. Bir de geleceğin bütün eğitimlerini de izleyebilirler. Sen duydun mu benim çağrımı? Benim reklam yaptığımı duydun da hemen geldin mi sen? Adın ne bakalım senin? Kediş. İstersen gel seni götüreyim ha? Dünyayı benimle dolaş. Vallahi dünyanın en şanslı kedisi olursun ha. Kışt kışt. Uhu, kedoş. Öpeyim mi seni? Gel. No. Ne çok sevgiye susamışsın sen be. Senin adın Kedoş mu? Ne? Oy oy. Söyle bakalım, asistanımın telefon numarası nedir? sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Az daha ısırıyordun ha. Şakadan makadan. Isırmazsın değil mi sen? Şık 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 şık. Oy oy oy. Nasıl da parmağımı alırmış. Koparırmış da, karnını doyururmuş da. Ne oldu sana? Senin adın Anka kedi olsun mu? Anka kedi. Oh. Oy oy, nasıl da mırmırlanırmış. Nasıl da mırmırlanırmış. Sen mırmırlananlardan ol, mızmızlananlardan değil. Ne?